Türkiye Kamu-Sen eski il temsilcisi ve Türk Tarım Orman Sen Şube Başkanı Hüseyin Yurdakul, iki bin dokuz yılının Aralık ayında Balıkesir Orman Bölge Müdürlüğü'ne arka arkaya gelen Orman Genel Müdürlüğü Baş Müfettişlerinin yapmış olduğu soruşturmalara, daha önce de ifade etmiş olduğum üzere o dönem Türkiye Kamu-Sen Balıkesir İl Temsilcisi olmam ve Balıkesir'de yapmış olduğumuz bir takım faaliyetler bir takım insanları rahatsız etmiş olacak ki soruşturmalara ben de dahil edildim. Bana göre uyduruk iddialarla da Dursunbey Orman İşletme Müdürlüğü'ne iki bin on yılının Nisan ayında sürgün edilmiştim. Bundan üç ay önce Bursa Bölge İdare Mahkemesi'nden yürütmeyi durdurma kararı almıştım dedi ve Balıkesir İdare Mahkemesi'nin verdiği kararı açıkladı.
Bu karar Balıkesir İdare Mahkemesi'nin vermiş olduğu Kasım ayının otuzu itibariyle vermiş olduğu Hüseyin Yurdakul'un suçsuz olduğunun hukuki ispatıdır. Bizim yapmış olduğumuz açıklamalar boşuna değil. Evvela Orman Genel Müdürlüğü'nün baş müfettişi Hüseyin Yurdakul'un verilen cezanın somut delili yoktur dedi. Arkasından da Balıkesir İdare Mahkemesi Hüseyin Yurdakul haksız yere sürülmüştür. Hüseyin Yurdakul hakkında yapılan iddialar asılsızdır dedi ve bizim suçsuz olduğumuzu ispatladı ve e, bizim arkamızda duran insanların da haklı bir davanın arkasında durduklarının ispatı açısından bizleri de memnun etti. Buradan yine sesleniyorum ben. Teftiş kurullarını tehdit unsuru olarak kullanan daire amirlerine sesleniyorum. Gelen baş müfettişlerini özel odalara sokup onlarla ön görüşmelerle onları yönlendiren daire amirlerine sesleniyorum. Bu yaptığınızdan utanmayacak mısınız?